Karargahı ya teslim edersiniz ya da orada açlık ve susuzluktan ölürsünüz.
Şimdi sana onur sayacağın bir ölüm bahşederdim ama bir müddet bana diri gereksin.
Hain.
Sıra Dukas'ı öldürmekte. Sağ ol Maria.
Bozan'ı Gazne'ye davet edip soluğunu kesin.
Yeni bölümde Alpagut diziye veda mı ediyor? Emir Bozan yakalandı mı yoksa Büz Sarayı'nı ele mi geçirdi? Alparslan ile Akça Hatun arasındaki büyük olay ne olacak? Tüm merak edilenler bu videoda. Hemen Alpagut haberiyle başlayalım. Maalesef sevilen karakterimiz Alpagut birkaç bölüm içerisinde diziden ayrılıyor maalesef. Alpagut ölmesin, diziden ayrılmasın diyenler videoyu beğensin, tepkimizi gösterelim. Diğer taraftan ise Emir Bozan yeni bölümde yakalanmış gibi görünüyor ama Gevher Hatun'u öldürerek maalesef Büz Sarayı'nı ele geçiriyor. Tıpkı Uyanış Büyük Selçuklu'daki Hasan Sabbah gibi. Yani sevmediğimiz karakter Emir Bozan yeni bölümde yükselişe geçiyor. Diğer taraftan ise Alparslan Dukas'ı Diyojen'e, Vaspurakan karargahına karşılık takas yapmak isteyecek ama bunu Diyojen kabul etmeyecek. Bu sebepten dolayı Dukas da Alpakut'tan hemen sonra ölüp diziye veda edecek kişiler arasında yer alıyor. Diğer taraftan ise Büz Sarayı'nı ele geçirecek olan Emir Bozan maalesef gittikçe güçlenmeye devam edecek. Alparslan ise Vaspurakan karargahını ele geçirecek yeni bölümde. Yarın sizler için çok detaylı bir video daha hazırlıyorum. O videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın.